Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Link adına Ekim ayındaki en önemli rakamları vermeye çalışacağım. Şimdi geçtiğimiz videolarda Link'e demiştik ki yirmi çok önemli bir rakam, trend destek bölgesi demiştik. Bakın burada oyalandı oyalandı. En sonunda yirmi bire doğru geldikten sonra çat yirmi beş yirmi altı dolara şu anda attılar. yirmi altı dolardan işlem görmekte. Şimdi bu rakamımız hala bizim için geçerli ama biraz bu rakamı yükseltelim. yirmi dolar elli sent bölgesi arkadaşlar çok önemli. yirmi dolar elli sentin aşağısında kapanışlar yaparsa trend destek bölgesi Link'te kırılmış olur. Bakın burası Link'in trend destek bölgesi. O yüzden bu mavi çizginin üstü önemli. Siz olaya şu şekilde bakacaksınız. Link yirmi dolar elli sentin üstünde mi altında mı? Bu şekilde gideceksiniz. Şu anda yirmi altı dolardan işlem görüyor. Kısa vadedeki düşüş trendini bitirmek istiyor. Turuncu çizginin üstüne atarsa hedef, yani yirmi altı doların üstünde kapanışlar ısrarcı olursa arkadaşlar hedefi otuz bir olacak kısa vadede. otuz birin üstünde ilk direnç olarak bölgemiz otuz beş dolar olacak ki burası önemli bir direnç Link'in. Bakın burada defalarca satıcıların yoğunlaştığını görüyorsunuz. O yüzden otuz birin üstünde otuz beş var. otuz beşin üstünde de kalıcılık sergilerse Link'te tekrardan eski zirvelerine doğru bir yol görebiliriz. Dediğim gibi aşağıda ise yirmi dolar elli sent rakamı bizim için önemli. Ha bu rakam sizin için şu an çok uzun olursa stopu, çünkü yirmi altı dolardan işlem görüyor. Ya yirmi nokta elli dolara gelse benim zararım çok olur diyorsanız şu bölgeye dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi görüyor musunuz? Ara destek olarak verebileceğim nokta şu bölge sizlere. Hemen şöyle büyüterek tekrardan bakalım. Bakın burada ara destek olarak burada defalarca link bu bölgeye geldiği an aldıklarını görüyorsunuz ara destek olarak. O yüzden bu bölgenin aşağısında şu mum kapanış yaparsa, yani yirmi üç gibi kapanışlar yaparsa arkadaşlar yirmi üçte dikkat edin. Tekrardan trend destek bölgesi olan yirmi dolara doğru yapıştırma ihtimalleri var eğer yirmi üç dolar görülürse. İnşallah anlatabilmişimdir. Benim bu videoda söyleyeceğim önemli rakamlar bunlar. Video yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.